Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumusiyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Kıymetli dinleyenlerim, Rabbimiz Bakara suresi 183'te şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki oruç tutmak suretiyle kötülüklerden korunursunuz.
فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَسُمْ. İçinizden kim Ramazan ayına ulaşırsa orucu tutsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise mübarek Ramazan ayı geldi. Allah Celle Celaluhu o ayda oruç tutmanızı size farz kıldı. Görüyoruz ki kıymetli kardeşlerim, orucun farziyetini bu ayeti kerimelerden ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifinden çok net olarak farziyetini anlayabiliyoruz. Oruç ibadetinin farz olmasının şartları vardır elbette ki. Birincisi Müslüman olmak, ikincisi akıllı olmak, üçüncüsü ergenlik çağına girmiş olmak. Bu üç şart kendisinde bulunan kişiler oruç tutmakla vazifelidir, görevlidir, yükümlüdür. Ayrıca orucun edasının yani tutulmasının şartları da vardır. Birinci şart sıhhatli olacak. Oruç tutamayacak kadar hasta olanlara oruç farz değildir. Sağlık ve sıhhati yerinde olan, dayanma gücüne sahip olanlara oruç farzdır. İkinci şart, mukim olacak. Yani oruç mukim olanlara farzdır, yolcu ve misafir olanlara farz değildir. Bu hususu Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz mealen Bakara suresi 184 185. ayeti kerimelerinde şöyle buyuruyor.
Oruç sizlere sayılı günlerde farz kılındı. Sizden her kim hasta yahut yolcu olursa tutamadığı günler kadar diğer günlerde oruç tutar. Oruç tutmaya gücü yetmeyenlerin bir yoksulu doyuracak fidye vermeleri gerekir. Kim gönül isteği ile bir hayır yaparsa o kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Kıymetli Müslümanlar, orucun farzı elbette ki niyet etmektir. Niyeti ilk ve son vakit arasında yapmaktır. İlk vakit iftar vaktiyle başlar. Son vakit ise imsakla biter. Şayet imsakla niyetini yapmamış olanlarımız olursa en son vakit ise o günün öğle vaktinden bir saat öncesine kadar niyetini yapmış olması gerekir. O zamana kadar niyet yapabilir. Üçüncü, imsak vaktinden iftar vaktine kadar orucu bozan her şeyden kendisini uzak tutmasıdır. Yani orucu bozacak unsurların hepsinden uzak kalması gerekir. Niyet önemlidir. Çünkü iftar vaktinden sonra başlar, imsak vaktine kadar devam eder dedik. Şayet niyetimizi tekraren söylüyorum, imsak vaktine kadar yapmamış veya unutmuş isek, o günün öğle vaktine bir saat kalıncaya kadar yapabiliriz.
Ramazan-ı Şerif oruçlarını herhangi bir sebepten dolayı tutamamış olanlar daha sonradan tutmaları üzerlerine farzdır. Kazasını tutmaları mutlaka gerekir. Şayet hastalıkları ve özürlülükleri sebebiyle bir daha tutamama durumları varsa, bu durumlarda da değerli kardeşlerim, tutamadıkları oruçlarının fidyelerini verirler. Kıymetli kardeşlerim, oruç ibadeti farziyetine binaen Rabbimiz katında bağışlanma, temize çıkma anlamına geliyor. Biz Müslümanlara verilmiş olan 11 ayın sultanı diye ifade buyurulan Ramazan ayı içerisinde 1000 aydan daha faziletli Kadir Gecesi'nin gizlenmiş olması bizleri her geceyi Kadir Gecesi bilip ona göre ibadete yönlendirmiş, Kadir Gecesi'ni bir arayışa doğru yönlendirerek daha çok ibadet etmemizi sağlamıştır. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz oruç ibadetlerini farziyetine uygun şekilde yapabilmeyi, içinde barındırdığı Kadir Gecesi'nin kadrini bilerek onun bağışlanmasını hak edebilmeyi nasip eylesin. Selam ve dua ile benim kıymetli kardeşlerim.